Tılsımlı taşları anlatmaya devam ediyoruz. Bu hafta sizlere yine güzel bir taş olan apatit taşı ile ilgili bilgi paylaşımında bulunacağım. Fakat kanala abone değilseniz lütfen aşağıdaki abone ol butonuna basın. Beğeni butonuna da basmayı unutmayın. Gelelim bu haftaki doğal taşımıza. Apatit taşı göz kamaştırıcı renkleriyle özellikle genellikle takı yapımında kullanılan doğal bir taştır. Mavi ve yeşil tonları başta olmak üzere birçok renkte bulunmaktadır. Özellik olarak görünüşü açısından bir birçok taş ile karıştırılabilen apatit taşı rengi ve yapısı itibariyle en çok beril, kuvars kristali, kalsit ve amatist ve turmalin gibi renkli şeffaf taşlar ile kelime kökeni Yunanca olan ve anlamı aldatıcı olan apatit taşı fosfatlar grubunda yer alır. Apatit taşı harika bir fosfat kaynağıdır. Bu sebeple yer altında bitkilerin fosfat ihtiyacını karşılamada da yine yardımcı olan bir taştır. Özellikle apatit taşı vücut sağlığımız açısından öğrenme ve kavrama yeteneğini arttırır, ilham kaynağını geliştirerek yaratıcılık yeteneğine de fayda sağlar. Yani apatit ilham taşı olarak da bilinir. Özgüveni arttırır, kişisel gelişimine olumlu etki olur. Çalışma şevkini arttırarak isteklerimize ulaşmamızı sağlar. Zihin açıklığı verir. Koordinasyon becerisini arttırır. Stresin giderilmesinde faydalı bir taştır apatit taşı. Faydaları bakımından kas yapısını güçlendirir. Apatit taşı mantık gücünü, aklın işlevini, bedenin dayanıklılığını ve verimliliğini arttıran bir taştır. Yüksek tansiyonu düzenler, normal seviyeye düşmesinde yardımcı olur. Açlık hissini bastırır, yüksek ateşin düşürülmesinde yararlıdır. Apatit, kemikleri iyileştirir ve yeni hücrelerin oluşumunu teşvik eder. Kalsiyum emilimini destekler, kıkırdak kemik yapısının düzenli çalışmasında yardımcı olur. Açık mavi apatitin kekemeliğe de faydalı olduğu söylenmektedir. Sarı apatit toksinler bakımından arındırılmada yardımcı olur. Karın boşluğundaki sinirleri harekete geçirir. Diğer kristallerle kullanıldığında kristallerin etkisini ve gücünü arttırır. Apatit özellikle Brezilya, Tunus, Mısır, Macaristan, İsrail, Amerika, Rusya, Almanya, Avusturya ve Portekiz'de çıkarılmaktadır. Apatit genellikle volkanik kayalarda bulunur. Mineral bakımından zengin olan bu taş çeşitli şekillerde bulunabilir. Kristal yapıda ya da şekilsiz bir kaya parçası gibi şeffaf olabileceği gibi de yarı şeffaf olarak da bulunabilir.
Apatit taşı ile ilgili bilgi paylaşımında bulundum. Kanalıma abone değilseniz lütfen aşağıdaki abone ol butonuna basarak abone olun. Beğeni butonuna basarak da beğeni ve bırakmayı unutmayın. Yeni konularda, yeni doğal bir taşla görüşmek üzere de hoşça kalın. Hayırlı günler dileriz.